Nöbetçi Gazete ekranlarından merhabalar. Bugünkü konuğumuz Bursa'nın çok sevilen, beğenilen, takip edilen başarılı doktoru Emre Uysal olacak. Kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Emre Uysal stüdyo konuğumuz. Hocam merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hoş bulduk. Çok iyiyim. Teşekkür ederim.
Şimdi çok merak ettiğimiz sorular var. Özellikle benim de siz gelmeden önce arkadaşlarıma da sordum. Emre Bey gelecek dedim. Bursa'nın sevilen, takip edilen doktoru. Sizin de sorularınız var mı diye özellikle sordum.
Sağ olun.
Hazırlamış olduğumuz sorular aslında birçok kadını, çifti ilgilendiren sorular. İlk olarak genital estetikle başlamak istiyorum. Hocam nedir genital estetik ve son zamanlarda sanki çok daha revaçta ve çok daha fazla farkındalığı olan bir bölüm haline geldi.
Hı hı. Hı hı.
Nedir? Bu hangi işlemleri kapsıyor?
Hı hı. Çok güzel bir giriş yaptınız. Orada söylediğiniz bir kelime benim de sık vurguladığım bir şey. Çiftleri ilgilendiren bir sorun dediniz. Şöyle bir gözlemim var. Pandemiden sonra insanın, özellikle kadınların beden algısı değişti. Kendileri için bir şey yapma isteği artık duymaya başladılar. Bundan öncesinde belki daha çok aileler, eşler, çocuklar için bir şeyler yapıyorlardı ama artık çoğu insan ben de varım demeye başladı. Arkadaşlarımdan da soruyorum. Hem bizim genital estetiklerimiz hem de diğer estetik cerrahiler bu dönemde patladı diyebiliriz.
Evet.
Burada diğer cerrahi işlemler aslında kadının veya insanın kendi algısıyla alakalı, kendi görünmek istediği şekille alakalı. Daha çok burada okların hepsi insanın içine dönüyor, kendine dönüyor. Ama bizim işimizde biraz daha farklı. Bizim işimizde çiftler önemli, partnerinizin de mutluluğu önemli. Genital estetik işlemler evet kişiyi mutlu ediyor, kadını mutlu ediyor ama partneri de mutlu ediyor, onun da ihtiyaçlarını gideriyor. O yüzden aslında çift yönlü bir tarafı var diyebiliriz. Biz genital işlemleri daha çok labioplasti, vulvoplasti, vajinoplasti olarak ayırıyoruz. Dış kısım ve iç kısım olarak özetleyebiliriz. Burada bazen fonksiyonel problemler var, bazen estetik kaygılar var. Estetik kaygılarda veyahut da işte yapısal kaygılar şunlar. İşte spora gidiyor, orada kabarık bir görüntü var, hoşuna gitmiyor. Veyahut da dar bir kıyafet giyiyor, orada kabarık bir görüntü var, hoşuna gitmiyor. İşte mayo bikini giydiği zaman rahatsız oluyor. Onları çok giymek istemiyor, bol kıyafetler giymek istiyor. Veyahut da işte kişisel bakımını yaparken zorlanıyor. İlişki sırasında dudakların içe dönmesine bağlı büyük dudaklarda can yanması olabiliyor. Artı biraz da işte fonksiyonel problemler, sık akıntıyla karşılaşabiliyor orası içerisi hava almadığı için.
Evet.
Biz de bu dönemlerde onların da isteklerine bağlı olarak kendi önerilerimizde bulunuyoruz. Normal aslında bilinmiyor. Normalin nasıl olduğunu çok fazla bilmiyor hastalarımız. Ya arkadaşlar arasında konuşulmuş genital estetik yaptırırsa, bizim hastalarımızın çoğu öyledir zaten. Birine yaparız, o refere eder. Ya benimki çok güzel oldu.
Evet.
Aa nasıldı derler. Çok ilginç gelecek ama kendi aralarında gösteriyorlar fotoğraflarını ve bakıyor, ha evet bu böyleyse, normali böyleyse benimki normal değilmiş diyor mesela.
Tabii. <laughs> Evet.
Bizdeki sıkıntımız da şu, zaten Sağlık Bakanlığı'nın yasası gereği öncesi sonrası paylaşım yapamıyoruz. Kaldı ki bizim konumuz da eğer öyle bir yasa olmasa bile çok paylaşılacak bir fotoğraf değil, bir bölge değil. O yüzden hep biraz namahrem, biraz böyle kapalı kapılar arkasında veyahut da Eş dost arasında konuşulan bir duruma dönüşüyor. Dediğim gibi arkadaş arasında konuşuyorlar ve anatomik olarak normal olmadığını görüyor, fark ediyor. O şikayetle bize başvuruyorlar. Veyahut da işte eşlerde problem olabiliyor. O şekilde geliyorlar. Buradan dış dudaklar ve iç dudaklar ön plana çıkıyor dış genital bölgede. Yaşa bağlı deformasyonlar olabiliyor. Veyahut da normal doğum sonrası perine bölgesinde epizyo dediğimiz hatta yırtıklar olabiliyor. Biz onların tamirlerini gerçekleştirebiliyoruz. Vulva bölgesine dolgular yapabiliyoruz eğer sarkmalar varsa. Dudaklarda, iç dudaklarda hipertrofi dediğimiz normalden daha büyük olma veyahut da asimetri durumu olabiliyor. Onları da cerrahi işlemlerle küçültüp estetik hale getirebiliyoruz. Bunun haricinde yine normal doğum yapmış hastalarda vajen içerisinde bir genişlik olabiliyor. Bu da işte cinsel ilişki sırasında iki taraflı haz almama durumunun oluşmasına veyahut da ilişki sırasında veya sonrasında ses gelme durumuna sebep olabiliyor. Bir hava kabarcığı sesi. Bu da çiftleri rahatsız ediyor. Bu duruma da müdahale edebiliyoruz. Daha ileriki dönemlerde de eğer daha genişleme varsa veyahut da zor doğum öyküsü varsa bu sefer de genital bölgelerde sarkmalar, idrar torbasında sarkmalar oluyor. Onları daha büyük işlemler, cerrahi işlemler olarak ele alıyoruz. Orada da işte daraltma işlemleri yapıyoruz. İdrar torbasını kaldırma işlemleri yapıyoruz. Ama genel olarak yaptığımız iş aslında kişinin kendini iyi hissetmesi, mutlu hissetmesi üzerine kurulu bir sistem.
Aslında hem sağlığı ilgilendiriyor hem kişilerin özgüveniyle alakalı ve psikolojik durumlarına da katkı sağlıyor bir nevi.
<coughs> Doğru.
Peki hangi aşamalardan geçiyor hocam? İyileşme süreleri ne kadar?
Şimdi şöyle, yapılan işleme göre tabii bu süreç değişiyor. Hastamızla bunları oturup öncesinde iyi bir planlama yapıyoruz. Bu yapılan işte de aslında bizim ön görüşme çok önemli. Hastayı nasıl tedavi edeceğimiz ve onun nelerin beklediğini çok iyi anlatmamız gerekiyor. Çünkü diğer cerrahi branşlarda işte atıyorum bir apandisit ameliyatı oldunuz, safra kesesi ameliyatı oldunuz. Orada sonuç belli. Apandisit alınıyor, safra kesesi alınıyor ve sorun ortadan kalkıyor. Acil gittiğiniz bir durum. Ama bizim işler öyle değil. Bizimki biraz daha keyfi bir sebep. Yani istekle geliyor. Aslında bir sipariş gibi bir şey.
Evet.
Orada nasıl olacağını, son halinin neye dönüşeceğini ve sonrasında onu ne gibi durumların beklediğini çok iyi anlatmak gerekiyor. Detaylı bir görüşme yapıyoruz. Burada işlemimiz yaklaşık lokal anestezi altında yaptığımız işlemler yarım saat kadar ama uyutarak hastane koşullarında yaptığımız işlemler yaklaşık 1-1,5 saat kadar sürüyor. Cerrahi sonrası hastamız bir gün hastanede misafir ediyoruz büyük işlemlerde. Diğer işlemlerde ayaktan yolcu ediyoruz. Ama genelde 2 gün sonrasında gündelik hayatına dönebiliyor.
Devam edebiliyor, çalışabiliyor.
Evet, bizim en çok cerrahi işlemlerimiz cuma günleri oluyor. Çünkü hemen pazartesi tekrar sisteme işine dönebilsin diye.
Evet.
Tam anlamıyla doku iyileşmesi bir hafta sonraki kontrolde dikişler yavaş yavaş kendiliğinden erimeye başlıyor. Bu arada estetik dikiş yapıyoruz. Tabii eriyen dikişlerden yapıyoruz. Alınmıyor dikişlerimiz. Cinsel birliktelikte yaklaşık bir 20 gün 25 gün sonrasında, yani 3 hafta sonrasında tekrar eski haline dönüyor.
Devam edebiliyor.
Evet.
Çok güzel. Şimdi bir diğer konuyla devam etmek istiyorum. Polikistik över. Bu da over, doğru telaffuz ettiysem. Bu tedavide en çok nelere dikkat edilmeli hocam?
Hı hı.
Şimdi polikistik over de bizim toplumumuzda çok sık görmeye başladığımız, özellikle genç kız döneminde çok sık görmeye başladığımız bir rahatsızlık. Aslında burada tam anlamıyla sebebi bilinmemekle birlikte insülin direncinin altta yattığını biliyoruz. Veyahut da tetikleyen ne olduğunu biliyoruz. Genetik temelleri de var ama kilo ile birlikte tetiklenen durumlarda oluşabiliyor. Biz burada altta ana şikayetini hastamızın adet gecikmeleri, adet düzensizliği, kadın doğuma en çok bu şikayetle başvuruyor hastalarımız.
Bunlar belirtiler mi oluyor hocam?
Evet, belirtileri. Yani adet düzensizlikleri özellikle gecikmeler tarzında. Buna hirsutism dediğimiz tüylenme artışı eşlik ediyor. Genelde çene bölgesinde, favori bölgesinde, göğüs arasında, bacak iç yüzlerde görebildiğimiz tüylenme artışı olabiliyor. Daha sonrasında aknelenme, ciltte sivilcelenme daha sık görülüyor. Bu şikayetlerle gelen hastalarda bizim ilk yaptığımız tetkik tabii ki ultrason. Ultrasonda çok belirgin bir görünümü var. Gerdanlık tarzında dizilim diyoruz buna. Yumurtalığın etrafına ufak ufak foliküller diziliyor. Orta tarafı boş. Normalde standartta her adet döneminde bir tane yumurtanın çatlayıp atılması lazım. Ama bu genç kızlarımızda biz o yumurtanın çatlama durumunu açıkçası göremiyoruz. Olmuyor. Evet, burada ana şikayet geliş sebebi adet görememe olsa da aslında ben hep şunu söylüyorum. Bizim bu genç kızlarımızı tedavi etmemizdeki avantaj şu: biz bunların geleceklerine yatırım yapıyoruz. Yarın öbür gün evlendiklerinde anne olmak istedikleri dönemde aslında her ay yumurtlayabilir hale getiriyoruz. Aslında yaptığımız işlem o. Ama burada benim gözlemlediğim şey şu: son dönemlerde özellikle yiyeceklerdeki, çevresel faktörlerdeki değişiklikler polikistik overi daha sık görmemize sebep oldu.
Peki yaş sınırında da bir düşüş var mı hocam?
Var tabii ki. Daha çok ergen dönemde, hemen adetten sonraki dönemde bile gördüğümüz hastalar var. Hazır paketli gıdalar, gece verdiğimiz siparişler. Bu pandemi döneminde yine bence hatırası. O dönemde de hep böyle evde beslendik, dışarıdan sipariş vermeye alıştık. Herkesin telefonunda bir aplikasyon, uygulama var. Muhakkak oradan kolayca sipariş verilebiliyor. Evet, aynen öyle ve bu ciddi anlamda toplumda bir polikistik overin tetiklenmesine sebep oldu diyebilirim. Bizim burada hastalarımıza yaptığımız şey de şu: multidisipliner bir yaklaşım. Şimdi insülin direnci aslında yağ doku ne kadar fazlaysa insülin direnci o kadar fazla oluyor. İnsülin direnci dediğimiz şey ne? Mesela ikimiz aynı menüyü sipariş verdik ve yediğimiz zaman sizin kanınızda 10 birim insülinle onu bertaraf edebiliyorken, yakabiliyorken benimkinde 10 birim, 15 birim, 20 birim ve yakamıyor artık ve bundan sonra pes ediyor. Diyor ki ben bunu yakamadım, ondan sonra kalanını depolayayım. Bu sefer yağ oranım artıyor. Yağ oranım arttıkça o kısır döngüyü tekrar tetiklemiş oluyoruz. O yüzden bizim burada istediğimiz şey şu: biz kadın doğum uzmanları olarak kişinin adetlerini düzenleyeceğiz ama diyetisyen desteği muhakkak alıyoruz. Dahiliye uzmanlarımızdan muhakkak destek alıyoruz bu insülin direncini kırabilmek için. Onlarla birlikte multidisipliner bir yaklaşım uyguluyoruz. Tedavide de biz kadın doğum uzmanı olarak genelde adeti düzenliyoruz. Burada da doğum kontrol tarzında ilaçlardan faydalanıyoruz. Yani her ay adet görecek şekilde hastamızın düzenini koruyoruz. Kimi hastamızda sadece progesteron dediğimiz ikinci yarıyı destekleyen, kimi hastamızda da en başından birinci günden işte 28. güne kadar destekleyen ilaçlar veriyoruz ve her ay düzenli bir şekilde adet görmesini sağlıyoruz. Diyetisyenlerimizden de isteğimiz şu: kişinin yağ oranını azaltmak. Yağ oranı ne kadar az olursa insülin direncinin o kadar az olacağını biliyoruz. O da ona uygun tedavi rejimleri veriyor. Bazen işte egzersizi de buna dahil ediyoruz. Bir PT ile çalışmasını da istiyoruz. Dahiliye uzmanımız arkadaşlar da insülin direncini direkt etkileyici bazı ilaçlar var. İnsülin direnci kırıcı, onları veriyor. Yani neticede biz 3 branş bir araya gelip hastalarımızı sağlıklı bir şekilde geleceğe hazırlıyoruz diyebiliriz.
Evet, buradan da bilgilendirmiş olalım. Şimdi gebe kalmak isteyen çiftleri ilgilendiren soruyla devam etmek istiyorum.
Hı hı.
Nelere dikkat etmeliler hocam ve öncesinde yapılması gereken bir takım testler var mıdır?
Hı hı. Doğrudur. Şimdi yine bu polikistik overde olduğu gibi çağımızda ciddi anlamda düzenli adet gören ve istediği zaman hamile olabilen anne sayısı oransal bazda azaldı. Ben asistanlığımdan hatırlıyorum, tüp bebek ünitemiz vardı bizim kliniğimizde de. Bu kadar yoğun değildi. Sabahtan 4-5 hasta görürdük ve biterdi artık gün bizim için. Ama şimdi her yerde bir görüyorsunuzdur siz de tüp bebek ünitesi var, yardımcı üreme teklerinin yapıldığı yerler var ve çiftler artık hemen istedikleri anda gebe sahibi, bebek sahibi olamıyor.
Evet.
Burada çevresel faktörler muhakkak ön planda. Yediklerimiz, içtiklerimiz, stresli bir yaşam ön planda. Bizim genelde istediğimiz şey şu: nasıl bir yolculuk yaparken hazırlığınızı önceden yapıyorsanız, evlenen çiftlerde çocuğu hemen istemese bile, belki bir 2 yıl 3 yıl sonra düşünse bile bir ön değerlendirmeye gelmelerini istiyoruz.
Hı hı.
Burada yaptığımız şeyler şu: bir yumurtalıklara bakıyoruz, simir testimizi alıyoruz. Daha sonrasında rahimin iç yapısına bakıyoruz, herhangi bir sıkıntı var mı? Yumurtalık rezervini veren bir testimiz var, onu yapıyoruz. Annemizin daha üretkenliğine ne kadar devam edecek diye. Normalde tıbbi bilgi 6 ay 1 yıl sonrasında eğer çocuk sahibi olmuyorsa sperm testi versin ama ben kendi pratiğimde eğer hasta 2 yıl 3 yıl sonra çocuk istiyorsa onu o döneme bırakmıyorum. Yine de diyorum bir sperm testimizi alalım, şu yanımıza bir koyalım, iyi olduğunu görelim, ondan sonra içimiz rahat etsin diyorum. Tıpkı bir yolculuk gibi aslında. Yolculuğa giderken bile her şeyinizi hazırlıyorsunuz. Önden rezervasyonlarımızı yaptırıyoruz, uçak biletlerimizi ayarlıyoruz. Daha sonrasında güzel kıyafetler alıyoruz, diyet yapıyoruz, biraz daha forma girelim tatile giderken iyi olsun diye. Ya basit tatil için bile bu kadar hazırlık yapıyorken hayatınızın mucizesini karşılama yolculuğunda daha büyük hazırlıklar yapmanız gerekiyor. Burada da nelere dikkat ediyoruz? Önce bir kan testlerini istiyoruz. İşte hemogram, B12, tiroid, karaciğer enzimleri, onlara bakıyoruz. Onlarda bir eksikliğimiz var mı? Depolarımız boş mu? Onları bir dolduralım istiyoruz ön planda. Folik asit takviyesini başlıyoruz. Bebeğin omurgasında doğduktan sonra herhangi bir sıkıntı olmasın diye. Daha sonrasında da bazı yaşam önerilerinde bulunuyoruz. Bunlar ne? Ben stresten mümkün olunca uzak durun diyorum. Şunu soruyorum hastalarıma.
Çok önemli.
Bir en stressiz insan, 10 en stresli insan kendine kaç verirsin diye. Emin olun son 2 yıldır 3 yıldır ben kendine 5'in altında veren bir hasta görmedim.
Öyle mi?
Hep 5 ve üzerinde.
Maalesef stresli bir ülkede yaşıyoruz. Önce bunu bir azaltmamız lazım. Tabii ki bunu söyleyerek hemen olmuyor ama mümkün olduğunca biraz olaylar karşısında biraz daha bananeci, biraz daha rahat, biraz daha kafaya takmayan bir kişiliğe bürünmemiz gerekiyor.
Evet.
Bu tabii çok
Çünkü bazı şeyler ne kadar taksanız da değişmeyecek sonucu.
doğru. Çok kolay olmuyor, zaman alacak eminim ama mümkün olunca dikkat etmekte fayda var. Kaliteli bir uykuyu muhakkak istiyorum. En az 7 saat kaliteli bir uyku istiyoruz. Artı antioksidan yiyecekleri hayatımıza katalım istiyoruz. Brokoli, Brüksel lahanası, taze soğan, sarımsak, yeşil çay. Bunları da hayatımıza dahil etmek istiyoruz. Artı bir de zararlı alışkanlıklardan uzak duralım diyoruz. İşte sigaradan ondan sonra ve kahve tüketimi.
Özellikle altını çiziyorsunuz.
Kahve, sigara bunlar da spermde ve yumurtada ciddi anlamda DNA hasarı yaratabiliyor. Mümkün olunca bunların da tüketimini azaltalım istiyoruz.
Peki en fazla kaç fincan kahve içebilirler?
Vallahi ben günde bir diyorum maksimum.
Üstüne çıkılmaması gerekiyor. Peki tekrar genital estetik konusunda merak ettiğimiz bir soruyu daha sormak istiyorum hocam.
Nasıl önermiyorum.
Cerrahi müdahale dışında başka tedavi yöntemleri var mı, alternatif çeşitler?
Evet, biz şimdi işlemlerimizi medikal ve cerrahi olarak ikiye ayırıyoruz. Cerrahi kısmını anlatmıştım. Medikal kısımda da daha çok ne şikayetle geliyor hasta bize? Genital koyulaşmayla geliyor mesela. Veyahut da genital genişleme şikayetiyle geliyor. Lazer yöntemler artık ön planda kullanılıyor. Lazer yöntemle bu korkutucu bir şey değil. Normal yapılan lazerler gibi ağırlı bir işlem değil. Oradaki vajenin iç dokusundaki yaşa bağlı olan veyahut da dönemsel kolajendeki o uzama, liflerdeki uzamayı biz tersine çeviriyoruz. Kolajen liflerini kısaltıyoruz ve yeni kolajen sentezini tetikliyor bu işlem. Böylece vajende bir gençleşme, vajende bir daralma yaratabiliyoruz. Bunu 2 seans halinde veya 3 seans halinde yapıyoruz. 2 yıl, 3 yıl çok rahat kalıcılığı oluyor ve çok ağrısız bir işlem. Ofis koşullarında yaptığımız 5-10 dakika süren, yürüyerek gelip aynen öyle tekrar yürüyerek çıkabildiğiniz bir işlem.
Aa, çok kısa.
Artı genital beyazlatmadan da faydalanabiliyoruz bu işlemle. Genital bölgedeki işte pet kullanımı, ağda kullanımına bağlı olan kararmaları da yine bu işlemle beyazlatma şeklinde halledebiliyoruz.
Evet, artık her şeyin çaresi var diyorsunuz.
Var evet. Artı bir de dış bölgelerde aynı dudaklarda, burunda yapıldığı, yüzde yapıldığı gibi dolgu malzemelerimiz de var. Hyaluronik asit kullanıyoruz. Başka dolgu malzemelerimiz de var. Oradaki deformasyonları da yine dolgu malzemeleriyle daha anatomik halde güzel bir şekilde dönüştürebiliyoruz.
Evet ve pratiği çok kullanışlı değil mi hocam?
Evet, bunlar hemen ayaktan yapılabilecek işlemler.
5-10 dakika içinde. Evet.
Çok rahat hastamız tekrar günlük hayatına dönebiliyor.
Evet, çok güzel. Peki hocam, benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek istediğiniz konular varsa buradan mesaj verelim son olarak.
Çok teşekkür ediyorum. Şunu söyleyeceğim. Maalesef ülkemizde kadın olmak gerçekten zor. Zor bir zanaat. Bunu en yakından gözlemleyen, şahit olan insan benim diyebilirim. Çünkü birçok probleminizi görüyorum. Bu konuya hakimim. Erkeklerin açıkçası şimdi hemcinslerim bana <laughs> kızabilir ama bu kadar derdimiz yok. Kadınların gerçekten sağlıkla alakalı veyahut da psikolojik olarak birçok işle uğraşmak zorunda kalıyorlar. O yüzden zaten zor bir hayatları var.
Biz onlar için daha böyle bir can yeleği gibi olmalıyız. Onların hayatını kolaylaştırmalıyız. Buradan da hemcinslerime tavsiyede bulunuyorum. Eşlerinizi birer prenses gibi görün. Onlara prenses gibi davranın lütfen.
Evet, çok kıymetli, çok güzel mesajlar. Teşekkürler geldiğiniz için, kırmadığınız için. Değerli izleyenler, programımızın sonuna geldik. Tekrar görüşünceye dek mutlu kalın, hoşça kalın.